Evet, yirmi beş on iki bin yirmi bir İstanbul Anadolu yakasının en elit projelerinden birisinde İstmarina'da yapmış olduğumuz iki duraklı monşarj asansörümüzü müşterimize teslim etmiş bulunmaktayız. Birinci sınıf bir malzeme, birinci sınıf bir üretim, marka projeleri, marka işler yapıyoruz. Marka firmayız, marka işler yapıyoruz. Evet, asansörümüzü gönderiyoruz efendim. Çağıralım tekrardan. beş yıl garantili bir ürün. Asansörümüzün ölçüleri altmış en, yetmiş yükseklik, elli derinliktir. İki durak, tek raflı rafımız e, seyyar bir raftır. İstendiği zaman sökülebilir. Diyoruz ki bize güvenen müşterilerimizi asla yanıltmadık. Bundan sonra da yanıltmayacağız inşallah. Monşarj asansörde dünya markası Gold Team Asansör. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Burası İstanbul Anadolu yakasında bulunan, Kartal'da bulunan İstmarina projesi. Şu an altmışıncı e, özür dilerim, kırk dokuzuncu kattayız. Elit bir proje. Elit projeleri, elit asansörler yapıyoruz. İşte bak, gördüğünüz zaman İstanbul ayaklarınızın altında. Burası da deniz. Hayırlı olsun.